Part ikiye hoş geldiniz. Part iki de biraz garip yani. İkinci bölüm mü desek?
Olsun. <chuckles> İkinci bölüme hoş geldiniz.
Ara verdik, tekrar geldik. Biz bir sonraki hafta.
Evet.
Altta yazdım bir hafta sonra.
<chuckles>
<laughs> Evet, buyurun.
O zaman başlıyoruz.
Bu soru bana ver. <laughs> Öyle bu şarkı benim olsun.
İki bana gelsin. <chuckles>
Hayata geç kaldığımı hissettiğinde aklından ne geçiyordu? Ya da böyle hissediyor musun?
Hiç geç kaldığımı ben hissetmiyorum. Ben de kalmam var.
Mesela ehliyet alırken.
Ha şöyle, ha, hayata geç kalmanın e, durumlarını konuşuyor olmamız lazım. Yani ne olmuş olursa hayata geç kalmış oluyorsun.
Evet, bir herhangi bir olayda mesela.
Ben her şeyin akışta ve olması gerektiği zamanda olduğuna inanan biriyim. Bir yere gidiyorsam ve geç kalıyorsam geç kalmak kalmam en iyisidir diye geç kaldığımı düşünüyorum. Ehliyeti bu yaşımda almam gerekiyorsa bu yaşımda almam gerekiyor diye zannediyorum. Yani hayata geç kalmak yine kişisel gelişimcilerin, B İ M, B İ M'deki, B İ M marketteki kişisel gelişimcilerin uydurduğu ya da psikologların uydurduğu bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama bir de şeye de inanmıyorum. Mesela işte bilmem ne profesörünün ölmeden önce ölüm döşeğinde söylediği on cümle falan gibi şeyler var ya, bence kesinlikle yalan abi onlar. Bu benim düşüncem ama.
Peki şeyi hiç hissetmiyor musun mesela? Ya ben artık bunu yapmak için yaşlandım, benden geçti, buna geç kaldım, bir daha yapamam dediğin hiçbir şey yok mu?
Yani çocuk <laughs> var da şunu söyleyemem. Ya benim yaşla ilgili bir e, şu ara, arafta kalmış bir durumum var. Şimdi ben bunu bir önceki programda da söyledim. Herkes harika şeyler yazdı.
Bir daha söyle, güzel. <chuckles>
Ben otuz sekiz yaşındayım ve insanlar benim otuz sekiz yaşında olduğumu duyduklarında biraz şaşırıyorlar, tamam mı? Ya o yüzden de geç kalmış gibi hissetmiyorum. Çünkü çoğu zaman yaşımı söylemiyorum. <laughs> Yok öyle bir şey. Yaparım her şeyi, niye yapmayayım ki? Ha bu arada eskinin eski e, bugün Merve ile konuştuk ben araba kullanırken.
Şimdi ben de onu diyecektim. Aynen.
<laughs> Mesela eskiden e, yetmiş yaşında olan insanların durumuyla şu anki yetmiş yaşında olan insanların durumu farklı. Ben böyle yaşam kalitesinin biraz da yükseldiğini düşünüyorum. Ne bileyim, avcılık, toplayıcılık bitip biraz şehirciliğe geçince insanlar daha böyle dinozorlar yemiyor artık bizi, yarasalar ısırmıyor falan. Daha çok yaşıyoruz yani. O yüzden de daha dayanıklıyız. Yani otuz sekiz yaşında niye istediğim derken hissetmiyorum. Yok, benim durumum net. Çok okeyim.
Yok yok, evet onu söyledik.
Çok iyiyim yani hatta.
Yani otuz sekiz yaşında önceden şimdi, e, işin içinde olduğumuz için de biraz böyle on yedi yaşındayken ben otuz yaşındaki insanlar bana gerçekten böyle altmış yaşında gibi geliyordu.
Telefon nerede?
O kadar uzakmış gibi. Şu an otuz yaşındayım ve her şeyin başında olduğunu düşünüyorum. Geç kalınmışlık hissi şey geliyor bana mesela, ya bunu yaptılar ya yapmasam mı falan, yani bunu da şimdi başlamayayım, e, diye bir his geliyor ama, e, o his geliyorsa da başlamam gerektiğine inanıp, e, yardırıyorum yani bir şekilde.
Ha şöyle bir şey oluyor.
Ama gerçekten yaş algısı değişti bu senin dediği gibi.
Evet, her yaşın gerektirdiği bir olgunluk seviyen oluyor. Yapıp yapmamak tabii ki senin kararın. Yani yetmiş yaşında bungee jumping yapan insanların videosunu falan da izliyoruz. Ondan bahsetmiyorum ama şöyle bir durum oluyor. Mesela bizim artık bence tecrübemiz ve yaşımız gereği gidip yani on sekiz yirmi beş arası, yaş arasındaki YouTuber'ların içeriklerini yapamayız.
Hani işte yılan dolu bir kavanoza girdiler.
Ya ama içinden geliyorsa da yaparsın aslında. O yani biraz şey.
Ha, yapmak istemem bu arada. Evet, içimden gelmiyor çünkü. İşte kusmuk yediler falan gibi şeyleri girmem yani.
Evet.
Ama girenlere de asla bir şey demem.
Evet.
O zaman şey diyebilir miyiz? Her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağımdayız.
Onu Kenan dese daha iyi olur.
<laughs>
<laughs> Biz de diyebiliriz.
<laughs> Doğru.
Ilık duş altında saatlerce kalmak istediğinizde aklınızdan
Bence bu içerikleri hazırlayan insan kesinlikle bir aşk acısı çekiyor. <laughs> Ben ne ılık duşun altında kalarak.
<clears throat> yok.
Yok çekmiyorum diyor Başak.
<laughs> Hayır.
Çok romantik sorular değil mi bunlar?
<laughs>
Yağmur yağarken ağzından çıkan ilk üç kelimeyi söyler misin falan gibi. Buyurun, ılık duş altında.
Saatlerce kalmak istediğim.
Kalmak istediğinizde aklınızdan ne geçiyor? Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben sadece sizin romantik halinizi görmek istedim. Böyle o
Abi yanlış kişileriz ama. Ben yani yanlışım da.
Niye hiç hiç duş al böyle banyoda girip de çıkmak istemediğin zaman olmadı mı?
Ilık
Ya da aynı şeyi yatağa yatıp da olabilir.
gidip de dönmemek var. Kızım askerde duşlar beş saniye.
Evden <laughs>
<laughs> Çok kötü bir espriydi. Neyse ha.
Şakamatik demiştim. <laughs>
Jetonum takılı kaldı benim. Ilık duş altında saat... Ya ben evet yani vakit geçirmeyi falan evde falan seviyorum ama düşündüğüm bir şey olmuyor yani gerçekten. Müzik dinliyorum bu arada. Benim banyoda da duş, duş alırken de sürekli müzik dinliyorum.
Ya bunu bir kaçış noktası olarak düşünüyorsan eğer, hani en rahatladığın zamanlardan biri de olabilir. Yeteri kadar zaman vermeyi düşünüyorum ben öyle zamanlar. Yani kendime vakit ayırmam gerekiyor demek ki banyoya da kaçıyorsam hani kendimle baş başa kalmak için kendime zaman ayırmam gerektiğini düşünürüm herhalde. Onu hissediyorumdur.
Ben her dakika bir şey düşündüğüm için duşta da düşünüyorum yani öyle.
Ya bazen yataktan çıkmak da istemiyorum ben mesela. O sık sık gelen bir duygu. Yataktan çıkmak istemiyorum. Yatağa yatıyorum ve bir saat sonra sıkılıyorum zaten.
Ben geçen gün neyi düşündüm biliyor musunuz?
<laughs>
Herkeste, yani herkeste yoktur da ben yürümediğim ve çalışmadığım yani insanlar arasında olmadığım her an yatıyorum. Mesela evde o böyle hani oturup televizyon izlemek mesela reklamlarda geçen gün bir çift böyle kanal geç, geçiyordu kanepenin karşısında.
Ben de. Ben oturmuyorum ben.
O an böyle fark ettim. Ben evde hiç oturmuyorum, hep yatıyorum.
Ben de yatıyorum.
Ama <laughs> oturmak gerekiyor ya aslında.
Uzun otururum hep. <laughs> Bilir misin onu?
Ben böyle otururum.
Uzun oturmak.
Evet biliyorum böyle.
<laughs>
Öyle. Gereksiz bir bilgiyle programımızın I Q seviyesini düşürerek devam ediyoruz. Buyurun.
Öyle deme.
Gelsin.
ilk filtresiz halinizi paylaştığınızda aklınızdan ne geçiyordu?
Nasıl, nasıl bir filtresiz?
Paylaşma diyorum.
Yani o yo in, olduğunuz gibi.
Instagram filtresiz mi? Şaka be. <laughs> Anladım anladım.
Ben hiç olduğum gibi paylaştığım bir an olduğunu düşünmüyorum.
Ama takipçilerim mesela ben, ben de seni takip ediyorum ve sanki gerçekten her şey olduğu gibi paylaşıyormuşsun gibi his.
Evet, an paylaşıyorum bu arada.
Hı hı.
Hiçbir şey kurgulamadan, ay bunu da şöyle yapayım, çekeyim
Hı hı.
Hani on adım ötesini düşündüğümüz bir şey yok.
diye yapmadan ama anlık. Hiç düşünmüyorum, evet. Filtresiz ama tabii ki e, olduğum gibi gerçekten etrafıma belki daha da olur ama Instagram'da zaten her şey aşırı yapay ve kurgu halinde olduğu için sadece şarkı söyleyip attığında bile insanlara doğal geliyor ki zaten doğal bir an o da.
Hı hı.
Ama tamamen filtresiz, filtrelerden kurtulduğumu düşünmüyorum. Ben onu başarmak için çalışmalarım devam ediyor sürekli.
Ben de filtresiz olduğumu düşünüyorum ya.
<laughs> Sürekli çalışmalar devam ediyor.
Ben her yerde olduğum gibi biriyim yani bence.
Sen öylesin ve benim çok hoşuma gidiyor.
Yani Instagram'da da öyle.
Hoşuma gidiyorsun. <laughs>
Ha bir şey yapıyorsam da onun mesela hani yemek koymak falan, hani güzel bir yemek koymak. Ben de koyuyorum tabii de yani içimden diyorum ya dünyanın en saçma şeyi bu falan da diyorum yani. Filtreli olmayı çok sevmiyorum çünkü ben onu çok aklımda tutup devam ettiremem. Yani çok yakın arkadaşlarıma da derim bana çok önemli sırlarınızı falan vermeyin. Ben unutuyorum çünkü o <laughs> önemli miydi, değil miydi? Hani bir akışta kalma eğlencem oluyor ve her şey bana komik ve anlatılabilir gibi geliyor. O yüzden bunu da söyleyeyim yani.
Bunu gibi söylemen iyi oldu şimdi. <laughs>
Kanka saçmalama, seninkiler sır değil, seninkiler mezara kadar benimle gidecek bazı gerçekler. Onlara sır dersek ayıp ederiz yani.
Doğru dedin.
Bir canlının size bağlı olduğunu hissettiğinizde, hayvan da olabilir, bir insan da olabilir, aklınızdan ne geçiyor ya da ne hissediyorsunuz?
Öldür falan. Ben bunu bir canlıyı hayvan olarak nitelendirebilirim.
Tabii ki.
Ben şunu anlamıyordum. Mesela bir şey sevmeyi ve ne kadar sevmeyi e, bilmek konusunda benim bazı sıkıntılarım var. Mesela benim bir küçük bir köpeğim var.
Hı hı.
Çoğu zaman dışarıda ben eğlenirken ya şimdi o evde yalnız ben neden dışarıdayım falan deyip ya ben bir markete gidiyorum ya da bakkala gidiyorum deyip taksiye binip eve gelip onun yanında duruyordum. Evet, ya da onu çok uzun süre evde tek başıma bıraktığımda böyle bütün gün aklımda oluyordu ne yapıyor ne ediyor.
Gerçekten mi?
Sonra bir arkadaşım bana dedi ki onun görevlerinden biri de evi beklemek. Yani hani orada o duruyor, sen ona en iyi şekilde ya da mesela böyle düşünüyordum ben bu sana iyi bakabiliyor muyum acaba falan diyordum.
Ya kıyamam ya.
Gerçekten yeterince gezdirebiliyor muyum falan gibi böyle bir ezik bir D N A'da kalan bir şey var bence benim. Ama sonra mesela şunu fark ettim. Şimdi benim köpeğimin gözlerinin ikisi de görmüyor. Görüyordu, artık görmüyor. Mesela bir süredir annemlerin yanında. Çünkü ben çok yoğun çalıştığım için ona o vakti ayıramam. Ama bir baktım orada o kadar iyi ve o kadar mutlu ki. Eskiden şey diye düşünüyordum. Hani doğurduğu çocuğu gidip cami avlusuna bırakmış gibi. Onu biraz çalışıyorum. Yani bir canlının beni seviyor olmasını çok büyütmüyorum. Seviyorsa ben de onu seviyorum gibi bakıyorum.
Ama işte o sevgiyi vermek ve almakla bağlılık aslında biraz bağımlılığa da dönüşebiliyor. Şimdi benim Mirel doğduğunda sonuçta bana bağlı değil, bağımlı bir varlık olarak geliyor.
Yüzde yüz ben onu bilmiyorum.
Köpek, kedi de öyle bu arada.
Hı hı.
İlk geldiğinde sana bağımlı sonuçta.
Doğru.
Yemeğini vermezsen aç kalıyor sonuçta. Yani gidip pişirecek şeyi yok. E, Ama bir yerden sonra onu, o bağımlılığı bağlılığa çevirmek de biraz e, zorlayan bir süreç bence. Mirel'i de ben ilk mesela e, tatile bırakıp gittiğimde bir gün aşırı vicdan azabı çekmiştim ama e, ikinci gün bunun benim de ihtiyacım olduğunu ve Mirel'in başka yerlerde de e, barınabilme ve hayatını sürdürebilme e, olayını keşfettiğimde, çünkü bu her yerde ihtiyacı var. Sürekli ben onun elinden tutamam, biri de benim elimden tutamaz sürekli. O yüzden o dengeyi kurmak çok önemli bence.
Doğru.
Denge. <laughs>
Özgüveninizi kaybettiğinizi hissettiğinizde aklınızdan neler geçiyor?
Ben çok kaybettiğimi düşünüyorum. Kesinlikle ukala ve egosal bir şeyden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani özgüven de bence insanların kendine yüklediği bir sorumluluk. Hani her an çok özgüvenli, her şeyi başarabilecek durumda olamayabilirsin. Çok özgüven belli bir süre sonra kimseden yardım istememenin gerektir getiriyor yanında. Hani ben bunu yaparım. Hayır, yapamayabilirsin. Hiç yapamayacağın şeyler de olabilir. O yüzden çok özgüvensizlikten bahsetmiyorum. Ama özgüveni abartmanın da bana göre bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani tabii ki çok üzüldüğüm zamanlar oluyor. Bir şeyi berbat ettiğimi de gördüğüm, ettiğim de oluyor. Ama bu hayır bir daha yapmayacağım gibi değil. Etrafımda beni her konuda cesaretlendiren dostlarım olduğu için kendimi mutlu hissediyorum. İnsanların özgüven problemini ergenlikte çok fazla yaşadıklarını ve yüklediklerini düşünüyorum. Benim hiç kimseyle konuşamayan arkadaşlarım vardı. Sadece ailelerin güven konusunda çok abarttıkları için. Hani böyle çok aa, harika salıyorum gibi de düşünmenizi istemem ama özgüven, e, sevilme, terk edilme gibi konuların biraz fazla abartıldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ne olabilir ki? Bir insana çok büyük bir zarar vermediğin sürece her şey halledilebilecek bir şeymiş gibi geliyor bana.
Özgüven aslında biraz dış etkenlerin sana yüklediği bir şey bence.
Aha.
Yani sen bunu yapamadın, e, olayı giriyor işin içine. E, o yüzden de onları, e, birazcık arka plana almak gerekiyor. Tabii ki çok fazla özgüven bu arada düştüğün zaman çok daha fazla bir, e, duygu yaşamana sebep oluyor.
Tabii ki. Hı hı.
Onu da böyle bir terazide tutmak, e, ben her şeyi yaparım ama yapamam da, yani yapamayabilirim. Bu çok normal bir şey. Dediğim gibi dış etkenlerin düşüncelerini kendine almamak gerekiyor orada. Evet yapamadım ama başka zaman yaparım ya da hiç yapamayabilirim.
Evet.
Dünyanın sonu değil yani.
Bugün ne oldu biliyor musunuz? Ben bugün ilk defa araba kullanacağım için yanımda birinin olması lazım. Ve birkaç tane seçeneğim vardı. Ama bugün şunu fark ettim. Diğer arkadaşlarımla, diğer o bir iki seçenekle dışarı çıksaydım kesinlikle özgüvenle ilgili bir sorun yaşayacaktım. Çünkü acemi olduğum için bir, bir iki hata yaptım ve o arkadaşlarım Merve'nin gösterdiği sabrı ve tepkiyi gösterecek insanlar değildi. Onları kötülemek için söylemiyorum. Onlar bu, hadi abi sen in, yapamazsın bunu diyeceklerdi. Sen mesela bugün benim e, güvenimin özüne inip özgüven testini geçirmeme
Süper. Dış etkeni işte aslında.
yardımcı oldun.
Yani dış etkenler çok önemli o konuda.
Teşekkür ederim. Evet. Dış mihraklar.
Dış <laughs>
Askerden geldiğim için böyle kelimelere aşinayım.
Peki sen asker kıyafeti giydiğinde ne hissediyordun? Aklından ne geçiyordu?
Ben bu takımı çok beğendim. Ben takım giymeyi çok seviyorum. Sadece bunu hiç bugün bence giydiğin kıyafetler yine hisle ilgili. Herkes istediğini giysin. Hiç önemli değil. Bugün biz buraya geldik ve Başak bir de baksana giyinmiş burada Defne Samyeli gibi oturuyor yanımda.
Vaa diyor. Evet, niye gerçekten çok önemli bir açıklama yapacakmışım gibi.
Kendimi hani Afganların elinden kurtulmuş bir Amerikan askeri gibi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum bu arada. Bilerek giydim araba kullanacağım için bugün.
Biraz savaşçı.
Dedim ki yani taksiciyle falan kavga edersem çıkıp.
Savaşta, evet.
<laughs> Tam bu cümlelerin üstüne. Kendinizi seksi hissettiğinizde aklınızdan geçenler neler?
Evet, çok iyiyim ya falan <laughs> diyorum.
Yani yine böyle çok ayna karşısına geçip bile.
Evet, ayna karşısına geçip neler söylüyorsunuz mesela? Evet, ayna karşısına geçtiniz ve kendinizi çok seksi hissediyorsunuz.
Aşkım benim. <laughs>
Omzunu öpüyorum. Şöyle yine biraz önceki gibi söyleyeceğim. Mesela seksi hissetmek ne demek? Nasıl? Hani kadınsal bir seksilikten mi bahsediyorsun?
Hı hı.
Hissel bir seksilikten mi bahsediyorsun?
İkisi de olabilir. Nasıl yorumlamak isterseniz.
Yani giydiğin bir kıyafetle de bunu sağlayabilirsin ki bence o kalıplaştırılmış seksilik ama içten gelen o dişil enerji zaten seni sardığında gerçekten üstüne oversize bir tişört giydiğinde de onu hissedebiliyorsun zaten.
Ben bu seksiliğin bir karakter demeyeyim de yaratılıştan gelen bir durum olduğunda kadında çok seviyorum.
Hı hı.
Ama seksi bir şey giydiğinde kendini evde iyi hissettikten sonra özellikle Türkiye'de yaşıyorsan dışarı çıktığın anda kendini kötü hissetme olasılığı yüzde doksan beş olduğu için onun da ben Merve'nin söylediğine katılıyorum. Bence seksilik kadının kendine yakışanı hissetmesidir diyorum.
Evet.
Ya çünkü biraz da şeyle alakalı, tavırla alakalı. Ben mesela böyle çok seksi kıyafetlerin, e, topuklu ayakkabıların, büyük dekoltelerin, böyle e, wow iç çamaşırların insanı değilim mesela. Yani o bende normal bir kadının durduğu gibi durmadığı için ben başka yollarda, başka kollarda teselli aramaya geçtim.
Ben de değilim.
Daha basic bir durumu tercih ediyorum. Ama bazı arkadaşlarım var yani gerçekten bakmaya doyamıyorum. Kız ya da erkek, cinsiyet ya da eğilim belirtmiyorum. Tercih neyse. Ama haklısın.
Ama kalıplaştırılmış bir şey gerçekten. Yani topuklu ayakkabı, e, dantelli bir iç çamaşırı vesaire her şey e, onu, onu giyersen o duruma girebilir misin gibi. Ben yani bu kalıpları reddeden biriyim. Tabii ki canım istediğinde giyerim ama dediğim gibi dümdüz bir şey giydiğimde ve kendimi gerçekten çok iyi hissettiğimde bana göre seksi hissetmek bir enerji. Kendimi çok eril hissettiğim zamanlar da oluyor ama o dişil enerji ortaya çıktığında dengeyi aslında yakalamış oluyoruz bir şekilde ve o zaman zaten böyle e, onu yaşadım ben gel böyle ışık yayıyorsun gerçekten. O dümdüz kot tişört çıksan da bir ışık yayıyorsun yani.
Hı hı.
Onu içten gelmeli her zaman.
Bir de e, bir şey ben de daha geçen gün düşündüm. Zorlama, kadınların üzerinde durduğunu düşündüğüm zorlama yapılan seksilik beni inanılmaz irite ediyor. Ve karşımdaki kadınlara bu ön yargıyla yaklaşıyorum. Bu benim canımı sıkıyor. Ya o kendini öyle hissediyor olabilir. Yani her yerini yaptırıp işte gerçekten benim konuşmaya değer bulmadığım kıyafetler giyip karşıma biri geçtiğinde ben kendi hemcinsime karşı bunu yapıyor olmaktan çok utanıyorum. Ama bunu aşamıyorum ya.
Ama çok belli oluyor. Bir de Ee, evet evet çok belli oluyor.
Üzülüyorum ama yani.
Bir de buna takıntılı olmak bir yerden sonra bence hastalık durumuna geliyor. O yüzden e, bunun şeyi yok, sonu yok, anladın mı? Topuklu ayakkabı giy, okey, kırmızı ruju da sürmeliyim. O zaman saçımı işte sarı yapmalıyım.
İşte o saplantılı insanlara değer veremiyorum ben.
E, vesaire gibi saplantılı yerine geliyor.
Bu canım sıkıyor ama.
Zaten çok obje olarak duruyor aslında karşında.
Kesinlikle ne düşünebilir ki bana, ne katabilir ki diye düşünüyorum.
Biz de buradan çıkarmaya çalışıyoruz.
Ama çok kötü bir durum bu aslında. Tabii ki katabilir abi yani. Hani madem o akıştayız biz bir olacağız, insan olacağız.
Katar da bu arada. Bu benim geçen hafta tatilde çok yaşadığım şeydi.
Ya çoğu katmıyor da belki bir tanesi bir tanesi katar.
Gerçekten böyle objeleştirmeye yat- yatkın, çok e, çok yakın e, bir kadınla tanıştım.
Hmm.
Ve şey dersin hani bununla konuş, yani ön yargılı yaklaştığında. Ama bana öyle şeyler söyledi ki gerçekten hani şey, hep de ağzında şey var ya, benim böyle durduğuma bakma, ben alkol bile almam falan diyordu mesela.
Kendini anlatmak istiyor.
Ya diyorum ki okey, evet kendini ispatlamak istiyor ama gerçekten içi o kadar doluydu ki o bir yerden sonra objeleştirmekten de bizim de çıkmamız gerekiyor aslında.
Çok o garip ya. Bu işte aynen ne biliyor musun?
İşte onu etiket, etiket olayı.
Bu bizim bu kadar sınıfsal olmamız aslında. Bir şey söylendiğinde fark etmememiz, dikkatli olmamız, ona gülüp geçmemiz ya da insanları sınıflandırıyor olmamız da aynı durum. Ben bunu değiştireceğim. Değiştirmek istiyorum bu arada yani.
İnşallah.
Herkes bir olmak zorunda değil abi. Sen bir, bir köpeğe senin tüyün bununkinden daha sarı falan diyor musun? Değil mi? İste, istediğini giysinler ya.
Aynen.
Bunu çalışalım. Güzel bir soru bu arada bunu.
Evet evet çok iyi.
İçime oturdu. Evet.
O zaman geçelim son sorumuza.
Biraz eğlenceli bir soru sor ama karardık burada.
Aşk. Son sorumuz da aşktı.
Tamam, çok eğlenceli, harika.
Okey, süper.
<laughs>
Aşık olduğunuzda aklınızdan neler geçiyor?
Hayır, benim hiç geçmiyor ki bir şey.
<laughs> Beynim duruyor.
Ben küçük bir fino oluyorum. Küçük bir fino köpeği. Şaka şaka olmuyorum da. Aşık olmuyorum ya ben. Aşk olmuyorum uzun süredir. Olamam yani, anladın mı? Neden <laughs> olamam çünkü? Şöyle tabii ki hevesleniyorum bilmem ne ama eskiden mesela bunu bir programda konuşmayı düşünmüştük. Mesela ilk aşık olduğum zaman inanılmazdı yani benim için. O zaman lisedeydim ve çok yoğun, harikaydı.
Nasıl biriydi?
Şu an benim mesela ne acı çekecek vaktim var ne aşık olacak vaktim var. Zaten şu an çok fazla seçenek var. Hem kadın hem erkek. O aşkı yaşayabileceğim bir şey yok yani. İki gün toplantın uzun sürse çocuk bakıyorsun Amerika'ya yerleşmiş oluyor, anladın mı? Nasıl olacak yani?
Ben aşk duygusunu yaşadım mı diye mesela e, sen soru sorduğunda kendime bir sorguladım ama gerçekten ne olarak tanımlıyoruz? Heyecansa hala heyecan duyabilirim, e, aşık olabilirim.
Heves, heves beni.
Ama evet heves de olabilir. Yani şu an tanım, tanımlayamıyorum çünkü böyle sanki aşık olduğuna mutlaka acı çekmen gerekiyormuş ve e, bir şeylerin daha şiddetli olması, yani böyle e, yalan rüzgarı gibi bir duruma girecekmişsin gibi.
Ruh ikizi olduğuna inanıyor musun? Perfect match olduğuna ya da.
Evet.
Evet, ben de inanıyorum bu arada.
<laughs> Nasılsın?
Ben de inanıyorum.
İyiyim. Sen? İyiyim. Tamam.
Ama o match'in ne kadar uzun süre gideceğini bilmiyorum. Hani iki günde çok iyi perfect match olabilirsin. Sonra hadi görüşürüz diyebilirsin.
Ben her şeyin mükemmel olması gerektiğine inanmıyorum bu arada. Mutlaka, e, karşıdan bir, olumsuz bir şey geldiğinde bir yerde de anlayış gösterip tekrardan aynı yola girmek de çok iyi bence.
Abi sen çok mantıklı birisin ama ya. Ben herkese çok aşık olduğumu düşünüyorum yani. Sen bu kadar mantıklı olamazsın.
Aa, ben de vaktinde yaşadım falan, benden geçti artık diyormuşum. Ben de tabii ki yaşadım ama e, o işte olmayanı çekmek ve onun için uğraşmak bizim için böyle çok aşık, ondan olayına girmek bence biraz saplantılık oluyor.
Senin bu kadar olgun olman benim canımı sıkıyor biliyor musun?
<laughs> Asla ama kendim
Ben ehliyeti falan da geç aldım ya. Acaba ben ilk on beş sene hiç yaşamadım mı? Yani doğdum on beş sene sonra.
salak.
Ya şu an ben yirmi beş yaşında falan mıyım acaba?
Hayır, salak.
Daha yeni ehliyet alıyor, aşık oluyor.
Hayır, salya sümük ağladığım zamanlar tabii ki oldu. İşte saplantılı o, yani bir o, evet, o duygudan çıktığım için artık böyle konuşabiliyorum zaten ama bence gerçekten on sene önceki aşkın tanımıyla şu anki aşkın tanımı benim için çok var.
Of ben Hakan Altun falan dinliyordum.
Yani şu an aşık oldun mu desen eskiden gerçekten beş sene önce sorsaydın o çok oldum derdim.
Bir gün ilk aşklarımızı anlatalım mı?
Ama şu an oldum mu bilmiyorum gerçekten.
Yeni rakı sponsorluğunda ilk aşklarımızı anlatalım mı bir gün?
Olur, anlatalım.
Çok iyi anlatırım.
Sürekli kadehleri tokuştura tokuştura kafamıza.
Dın dın tırırın tın tırırın.
<laughs> Şarkı yarıştırırız.
Evet, böyleyiz biz. Yine bugün güzel tatlı şeylerden konuştuk.
Yine bugün.
Senin kapatırken söylemek, kapatırken söylemek istediğin bir şey var mı?
Burada olmayı ve sizinle buluşmayı çok seviyoruz. Karşılıklı da sevgiden siz bize bir şeyleri yansıttığınızda çok mutlu oluyoruz. O yüzden lütfen bize yansıtmaya ve bizimle iletişime geçmeye devam edin. Abone olun, yorum yapın, D M atın.
Kötü bir şey değil.
Genelde bana çünkü D M atıyorlar. Buse'ye de atın. Onun da çok güzel fikirleri var mesela. Onun <laughs> yorumlarını merak ediyorum.
Saçını kes demeyin falan. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederiz. Tekrar burada olmak güzel bir şey. Biz de bazen kendimizi eleştirdiğimiz zamanlar oluyor. Eleştirinin dozunu iyi ayarlayın falan demeyeyim değil mi öyle şeyler? Ben çok sinirli oluyorum.
Yok kimi biz hani burada çıkıp konuştuk diye bilir kişi değiliz bu arada. Gerçekten tecrübelerimizi ve yaşadıklarımızı aktarıyoruz. Mükemmel değiliz. Mutlaka hatalarımız oluyor. Ben burada Buse'nin dediği gibi olgunca konuşurken çok e, saçma sapan hareketler sergileyebiliyorum hala.
Burnunu karıştırıyor.
Çünkü insanız yani tabii ki. <laughs> Salak.
Açık Kafalar, Açık Mekanlar serimiz devam edecek. Ayrıca bu soruları numaralandıracağız altta. Siz de bu sorulara ne düşündüğünüzü yazarsanız biz çok mutlu oluruz.
Evet, yorumlarınızı okuyoruz çünkü tek tek çok mutlu ediyor bizi.
Değil mi? Saçımı da kesmeyeceğim.
<laughs> Sizi seviyoruz.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
See you. Bye bye.